Zeytin. Zeytin neredesin? Ya bir cevap ver, ses ver. Görünmez mi oldun? Uf, sanki seni yakalayamayacağım, sanki seni bulamayacağım. Efendim?
Ay kızım sofra duruyor, seni bekliyor. Bir çıktın gelmek bilmiyorsun.
Benim bir dakikalık bir işim var da Firuze abla.
Ne işin varmış? Hem Zeytin nerede?
Bak burada.
Ha, Zeytin, kızım hiç sesin soluğun çıkmıyor. Ay gittin gelmeyeceksin sandım. Yedin mi simidini?
Yedim anne.
Hadi bakalım sen de Çilek ablanla içeri hadi.
Sen git Firuze ablacığım, bir dakika dedim ya.
Ya Çilek sabah sabah ne işin olmuş olabilir çok merak ettim. Neyse hadi işinizi halledin de gelin bari.
Zeytin nerede?
Efecanlar'da. Acil bir durumda, o yüzden seni buraya getirdim. Gidebilirsin.
Efecan, Efecan ne oldu?
Zeytin? Zeytin sen burada mısın? Senin sesini duyduğuma eminim. Efecan'ı sen mi dondurdun Zeytin? Neredesin?
Anne. Cevap versene anne, bir ses ver. Sen dondun mu? Anne. Donmuş. Ama periler donamaz ki. Uf, ne yaptın anneme Zeytin, ne yaptın? Zeytin! Of!
Bu da neyin nesi?
Zeytin! Uf, Zeytin çık ortaya, neredesin? Zeytin! Uf, Zeytin çık ortaya, neredesin?
Ne oluyor böyle?
Çilek Zeytin diye sesleniyor.
Çilek, neredesin canım?
Evdeyim. Çabuk Perihan teyze, Periliçe, anneannem kim varsa toplanıp buraya gelin.
Çilekçim, sesini duyduğumdan beri zaten seni izliyorum. Ne oldu? Annen neden o halde?
Dün geceden beri çok tuhaf şeyler oluyor Periliçem. Çok acil bir durum var. Lütfen gelin. Zeytin'i bulmak zorundayız.
Tamam, hemen geliyorum.
Gidemiyorum. Dudu! Sen nasıl geldin? Aa, ben Dudu değilim. Onun kopyasıyım. Dudu gelemediği için onun yerine ben geldim.
O zaman burada beklemene gerek yok, gidebilirsin.
Peki Periliçem. Çilek, neler oluyor anlatsana kızım.
Tamam, anlatıyorum. Tam olarak emin değilim ama sanırım dün gece Zeytin annem ve Zeyno ablanın ruhlarını değiştirdi.
Bittim ben, bittim.
Nereden anladın bunu?
Çünkü annem dün eve geldiğinden beri bir fani ve aynı Zeyno abla gibi davranıyor. Ve sihirli aynadan gördüğüm kadarıyla da Zeyno abla artık sihirli bir peri. Bakın.
Aa, aman aman Sadık, yani bir tıraş olmuşum, köpük orada, jilet orada, her yerde kıllar filan. Ay çocukların arkasını topladım yetmiyor, bir de seninle mi uğraşacağım ya?
Çok affedersin hayatım, yani ben çok haklısın. Yani hani ben fırına gidip döndükten sonra...
Jüpiter koru beni. Bulamasınlar, cezalandırmasınlar beni. Ben artık burada yaşayayım. Ne yaptım ben?
Şimdi Mars'ta.
Of!
Geldik. Hani nerede?
O da evrenin bir kısmını ayna olarak kullanıyor. Yani sizin onu takip ettiğinizi bildiği için sürekli yer değiştiriyor. Ve şimdi de Merkür'e doğru gidiyor.
Hadi Merkür'e.
Delireceğim. Burada da yok.
Dediğim gibi işte. Sizin geldiğinizi gördü ve gitti.
Nereye gitti? Görünmez olduğumuz halde bizi nasıl görüyor?
Periliçem, korkarım Dudu Peri hani biz mecbur kaldığımızda yaptığımız görünmez olanı görme sihirini ona da öğretmiş.
Of, ah Dudu ah. Tamam Çilek, sen bize bırak. Zaten bizim yüzümüzden eve hapsoldun. Biz onu buradan takip ederiz.
Bir dakika, bir dakika. Zeytin aşağı doğru iniyor. İnanamıyorum. Denize daldı.
Hangi deniz?
Ay, bir dakika. Dünyayı uzaktan görüyorum. Bekleyin. Böyle çizme şeklinde bir yer. Onun önünden denize dalıyor.
Koordinat anlaşıldı.
Orası İtalya.
Otur yerine sıfır.
Geliyorum.
İnanamıyorum ya. Annemin aynısının tıpkısı. Aynı onun pastalarından yapıyor.
Gel, hoş geldin.
Merhaba.
İyiyim, sen nasılsın? Ne güzel bir sürpriz.
Ya ben rahatsız etmeyeyim. Aslında Efecan'ı bir yarım saat görmek istemiştim o yüzden. Ama rahatsız ediyorsun.
Aşk olsun, ne rahatsızlığı. Otursana, rahatına bak. Hem sen bizim akrabamızsın. Öyle izinle, müsaadeyle falan mı geleceksin Allah aşkına?
Sağ ol.
Zeyno Hanım, Zelal ablayı daha düne kadar kıskanıyordun. Aa tabii, annem oldun ya, yani iyi bir insan oldun. Eninde sonunda annemin güzel ruhunu geri alacağız. Ondan sonra da istediğin kadar iyi insan ol. Hii, nasıl unuttum? Beni duyabiliyor.
Zeyno? Yani ben rahatsız ediyorsam eğer gidebilirim gerçekten. Yani sevinmediysen eğer geldiğime.
Aşk olsun. Neden böyle konuşuyorsun anlamadım. Tabii ki geldiğine çok sevindim. Sadece bir ses duydum. Yani bir şey aklıma takıldı da onun için 2 dakika mutfağa gitmek istiyorum. 2 dakika sen burada oturur musun? Yalnız bırakacağım, kusura bakma ama hemen geleceğim, olur mu?
Tabii ki. Tamam yani tamam.
Tamam, sen kendi evinmiş gibi rahat et burada.
Aa pasta. Ha, sen mi yaptın bunu?
Aha, ben yaptım.
Peki neden salonda?
Çünkü burada yaptım. Burada yani yaptım, buraya getirdim. Salona getirdim. Hemen. Çünkü Avni Efecan'la beraber parka gitti. Gelir gelmez şimdi kapıdan içeri girince çocuk onu görsün ve deli gibi sevinsin, mutlu olsun istedim. Onun için buraya getirdim.
Anladım, tamam.
Sen dediğim gibi rahat et. Ben şimdi geliyorum. 2 dakika.
Zeyno mu bu? Ne kadar değişmiş, ne kadar sevecen, samimi.
Ya neredesin sen?
Buradayım. Korkma, korkma.
Ay, sihirle bir yere gidip gelmeyi de mi öğrendin?
Çilekciğim, asıl sen benim peri olduğumu nasıl öğrendin söyler misin?
Zeytin, nasıl bir sihir yaptın sen? Bu kadın sadece annem gibi davranmakla kalmıyor. Annem gibi. Yani tamamen %100.
Ne? Ah, yani anlamadım. Siz de mi perisiniz?
Ne? Sen benim peri sesimi de mi duyuyorsun? Ay inanamıyorum ya.
Abi canım, sakin ol, sakin ol.
Tamam Zeyno ama dokunma sen bana, ben periyim, bana bir şey olmaz. Ama bak sen aslında peri değilsin. Ya bu peri gibi davranman, anneme benzeme durumların, ya bunların hepsini zamanı geri aldığımız zaman unutabileceksin.
Ah, yani siz de perisiniz ve benim gibi zamanı falan geri alabiliyorsunuz, öyle mi? <laughs> Çilekciğim.
Anlamıyormuş gibi yapma Zeyno abla. İstersen sana ispatlayabilirim. Ya Zelal abla size geldiği zaman benim peri sesimi duyduğuna göre ben periyim demektir.
Al, bu senin evin. Bu da sihirli ayna. Tanıştırayım.
Zeyno! Zeyno!
Tamam hadi parktan beri koşuyoruz yeter artık. Aa bak Zelal gelmiş.
Aa, Zelal.
Aa, hoş geldiniz. Nasıl, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ya bu ne sürpriz?
Ben böyle geçerken bir yarım saatte Efecan'ı göreyim dedim. Geldim işte. Sen nasılsın?
İyiyim canavar gibi.
Harika.
Aa pasta bile gelmiş şuraya bak.
Aa, pasta.
Ya pasta.
Sen mi aldın?
Ya onu Zeyno yaptı senin için. Ben sana çok güzel çikolatalar getirdim.
Zeyno, ya bugün Zeyno öyle değişik, öyle değişik ki aklın durur.
Evet ya, melek oldu melek.
Gerçekten yani bana karşı bile o kadar sevecen ki. Çok şaşırdım, inanamadım yani.
Ama ben anlamadım. Yani kocam, Zelal, Efecan neden böyle konuşuyorlar arkamdan? Sanki düne kadar çok kötü biriymişim gibi.
Sen niye tek başına oturuyorsun? Zeyno nerede?
Yo Zeyno buradaydı da içeriye girdi ama yarım saat oldu. Yani ben de merak ettim. Sen bir bak istersen.
Tamam ben bir bakayım. Siz oturun.
Çilekciğim, benim hemen gitmem gerekiyor. Avni amcan bir fani, benim peri olduğumu bilmiyor. Sonra sizin nasıl peri olduğunuzu konuşacağız, unutmayacağım.
Zeyno?
Ah ah.
Allah Allah. Nereye gitti bu kadın ya? Banyoda da yok, odada da yok. Hah. Zeyno? Sen de mi peri?
Eyvah, işler karışıyor. Lütfen her şeyi dondurup buraya gelir misin? Salona.
Çilek, benden ne istediğini söyler misin canım?
Sen peri değilsin. Anlayabiliyor musun?
Bak canım, ben periyim. Fakat senin nasıl peri olduğunu ve bu kadar zamandır bunu nasıl anlayamadığımı anlamıyorum. Bu arada annen nerede?
Bahçede. Gel de ne halde olduğunu gör. Bak.
Çilek, anneni neden dondurduğunu anlamadım. Hayır, anlamadığım bir şey daha var. Sen periysen annen nasıl fani? Doğru ya, seni evlatlık almışlardı. Sen perisin ve bunu hiç kimse bilmiyor değil mi?
Bak Zeyno abla. Annemle ruhlarınız yer değiştirdi. Yani annem bir peri, sen de bir fanisin, anladın mı? Ya, ve benim bu durumu düzeltmem lazım ama düzeltemiyorum. Çünkü bu sihri Zeytin yaptı ve ben eski haline çeviremiyorum.
Bak Çilek'cim, sen benim bir peri olduğumu yakaladın. Tamam, öğrendin. Ama bu ikimizin arasında sır olarak kalacak. Eğer sen bir fani olsaydın sana bütün gördüklerini unutturacak bir sihir yapardım. Neyse, senin kafan karışmış. Peri olan benim, senin annen fani canım. Bak şöyle düşün istersen. Belki de birisi sana bir sihir yaptı ve bütün bunların gerçek olduğuna inandırdı seni.
Tamam, ben hiçbir şey istemiyorum. Anlamayacaksın, anlatamayacağım. Sen bence evine git Zeyno abla, ben yalnız kalmak istiyorum.
Emin misin?
Gidecek misin yoksa göndereyim mi?
Yok, tamam, gideceğim. Gideceğim ama bak Çilek'cim, ne zaman yardıma ihtiyacın olursa beni çağır, tamam mı? Ayrıca zaten gitmem gerekiyor. Avni'nin beni yakaladığı <laughs> anı düzeltmem lazım. Sihirlerin hep iyilik ve güzellikle dolu olsun.
Ah anne ah, nasıl düzelteceğim ben bu durumu?
Zaman geri aksın.
Vay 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 vay.
Ay!
Çok güzel.
Ay ben bayılırım böyle şey. Ay Betüş Hanım. Ay ben çok severim böyle heykelleri. Ay canım benim. Meleğe bak. Ay güzelliğe bak Avni.
Güle güle kullanın.
Evimin baş köşesine koyacağım hemen. Hemen koyayım hatta bakın.
Ha? Bakın koydum. Ah, çok güzel oldu. Tam Efecanlık. İlk şutta devirir onu.
Avni.
<laughs> Şaka şaka.
Evet Zeytin. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Özür dilerim.
Nasıl yani hanımefendi? Şimdi özür diledin diye her şey halloldu mu? Ha? Durup dururken arkadaşının annesini bir peri, zavallı Betüş teyzeni de bir fani yaptın.
Özür dilerim.
Bakalım Betüş teyzen ne diyecek?
Evet. Cezayı vermeyi Betüş Peri'ye bırakıyorum.
Periliçem, ne olur bana ceza verdirmeyin. Yani Zeytin daha küçücük bir çocuk. Tüm diğer çocuklar gibi eğlencenin dozunu biraz fazla kaçırmış olabilir. Ama yaptığı şeylerin sonucunun böyle olacağını öngörememiş olmalı.
Betüş, bir anne yüreğiyle hiçbir çocuğa kıyamadığını biliyorum. Ama sen Zeytin'i ne kadar seviyorsan biz de o kadar seviyoruz. Ama bizim ruh dünyamızda bir tek duygu var. O da sevgi.
Evet. Sihirlerimizi kullanırken amacımızdan sapan her birimiz eninde sonunda onun bedelini ödemek zorundayız Zeytinciğim.
Periliçem, benim şimdi sizden bir ricam olacaktı. Ya Zeytin'e doğru dürüst bir ceza verirsiniz ya da kızımı ben adam ederim.
Betüş, hadi.
Ne olur çok kötü bir ceza verme Betüş. Ben seni hiç üzmek istemedim. Efecan mutlu oldu azıcık. Zeyno abla iyi olunca senin gibi oldu. Efecan anne gibi davrandı. Ceza verirken onu da düşün. Yani iyilik de yaptım aslında.
Bırakacağız insanlar nasıl bir yetişkin, bir anne, bir çocuk olmaları gerektiğini kendi deneyimleriyle öğrenecekler. Bizlerin onlara karışmaya, onların hayatlarına müdahale etmeye hiç hakları yok. Evet. Şimdi Betüş'ün sana en merhametli ve en doğru cezayı vereceğinden eminim.
Buldum.
Betüş bana ne yapıyorsun?
Senin tüm sihirli güçlerini geri aldım. Sadece sihirle bir yerden bir yere gidebileceksin ama sihir yapamayacaksın.
Ama her defasında aynı cezayı alıyorum.
Hayır küçük hanım, yanılıyorsun. Bu sefer öyle değil. Çünkü artık uslansan da sihirli güçlerini sana geri vermeyeceğim. Evet, şimdi Zeytin'den aldığım bu sihirli güçleri tamı tamına 100 parçaya böleceğim. Ve bazılarını sizlerin içinize, bazılarını kendime yerleştireceğim. Ve Zeytin iyi bir çocuk oldukça, iyilik yaptıkça onları tek tek, zerre zerre geri alacak. Mesela bir arkadaşıyla simitini paylaştığında, kötü bir şey yaptığında anne ve babasından özür dilediğinde, çok zor bir durumda kalsa bile sonuna kadar doğruyu söylemekte ısrar ettiğinde, sihirli güçlerini parça parça, minik minik geri alacak.
Anne, sen bir tanesin. Doğduğumdan beri duyduğum en güzel cezayı verdin Zeytin'e.
Güzel kızım benim. Bak Çilekçim, eğer Zeytin sana iyi bir şey yaparsa sakın bencillik etme. Ona sihirli güçlerinden biraz ver. Çünkü ondan geri aldığım sihirli güçlerin bir kısmını senin içine yerleştirdim.
Tamam, hissettim. Tam şuramda.
Oo.